İlk önce araştırmacı olmak istiyorsanız nerede olun? Türkiye'de olsun, Almanya'da olsun, İngiltere olsun, Amerika olsun. Bu çok zor bir meslek. İnsan çok sabırlı olması lazım. Pes etmemesi lazım. Yani resmen savaşçı olması lazım.
Neden sorusu çok sevilmiyor Türkiye'de. Yani sormak lazım. Hani neden bu böyle? Neden böyle? Yani hayal gücü olması lazım.
Akademik hayat gerçekten zor. Ben hep söylerim bizim öğrencilere, ben yüksek lisansa bazen her gün ağlardım hayatım böyle mi geçecek diye. Ama alışıyorsunuz. Eğer seviyorsanız kesinlikle bu bir de hayatınızın bir parçası oluyor. Bence onu göz önünde bulundurmak lazım. Bunu bir iş gibi değil, bunu bir hobi olarak görürseniz sizden mutlusu yok.
İdealist olman gerekiyor. Yani bir amaç uğruna ben evet bununla gerçekten hayatımı buna adayabilirim diye bilmen gerekiyor. Çünkü bunun bir yaşı yok. Yani ben ne bileyim 60'ыma geleceğim ve emekli olacağım. Ondan sonra evimde oturacağım vesaire diye böyle bir şey yok yani. Yani nereye kadar götürürse, ben mesela bunun sonunu göremiyorum kendim için. Ama bunun sonunu göremiyorum çünkü ben bunu iş olarak yapmıyorum. Bu benim hayatımın bir parçası artık.
Almanya'da yaptığımız her şeyi biz birebir burada da yapabiliyoruz. Ama sistem kurulmuş olması lazım. Ve bu sistemin de her zaman dışarıdan başka birilerinin kurmasını beklemememiz lazım. Biz bir şekilde bunun da mücadelesini vermemiz lazım. Bu bir sefer oldu, başvurdunuz olmadı, iki olmadı, üç olmadı, dört olmadı, pes etmeyeceğiz. Destek başlayabilmesi için, onaylanması için ki siz bir ön datalar, ön veriler, onları yaratmanız lazım. Ama bunları da yaratmanız için de bir bütçeniz olması lazım.
Türkiye'de de aslında doğru soruyu soruyorsanız ve düzgün bir çizgide çalışıyorsanız TÜBİTAK'ın ciddi destekleri var. Siz orada da takılmak zorunda değilsiniz. Avrupa Birliği'nden, Amerika'dan, bir sürü yerden daha da grant getirebiliyorsunuz.